Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu altı yazdı. Ben bir tanesini açtım. Ne gelecek? Tara! Tara çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Tara çıktı arkadaşlar arkadaşlar. Tara çıktı. Tara çıktı, Tara çıktı, Tara. Tara, Tara çıktı, Tara çıktı, Tara çıktı. Tara çıktı. Arkadaşlar Tara. Arkadaşlar. İnanamıyorum, Tara çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Tara. Tara oldu arkadaşlar. Hoş geldin Tara. Mekanımıza hoş geldin. Ha. Ne varmış? Tara hoş geldin. Tara mekanımıza hoş geldin Tara. Tara Tara. Arkadaşlar şöyle göstereyim, Tara çıktı. Şöyle Tara.